Merhaba gençler, MEB kitabında sayfa 70, 71, 72 ile karşınızdayım. Uygulama 21 soruları. İlk sorumuzda başlıyoruz. Aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Tablo 1'de verilen toplama ve çarpma işlemlerinin sonuçlarını bulunuz. Şimdi dikkat ederseniz birinci tabloda burada önce şurası bir tablo birimiz, diğeri de çarpma kısmı. Diyor ki 3 kök 5'ten eksi kök 5'i çıkartırsanız geriye ne gelir? 3 elmadan bir tanesi çıktı, geriye ne kaldı? 2 kök 5. Şimdi dikkat edin hocam, bununla bunun arasındaki fark ne? Arkadaşlar eksi kök 5 ile 3 kök 5'in yerini değiştirdi. Ama sonuç değişir mi? Tabii ki hayır. Cevap gene nedir? 2 kök 5'tir. Peki buraya geldik. 1 bölü 2 ile neyi soruyor bize? 1 bölü 2 ile eksi 3'ün toplamını soruyor. Hop, burada payda eşitledim. Burayı 2 ile çarptım. 1 eksi 6 bölü 2'den cevabımız kaç çıktı? Eksi 5 bölü 2. Hocam gene fark yok. Tabii ki aynısı. Buradan cevabımız kaç çıkacaktır? Gene eksi 5 bölü 2. Yani bu özellikten ne anlıyoruz? Toplamada değişme özelliği vardır diyoruz. Buraya geldim. Eksi 2 kök 6. Eksi 3 kök 6'ya bakıp topladığımız zaman bunun sonucu kaç gelecektir o zaman? Eksi 5 kök 6. Yerlerini değiştirdim. Bir şey değişir mi? Gene eksi 5 kök 6. O zaman diyor ki bakın B şıkkını da okuyorum aynı zamanda. Toplanan ve çarpılan sayıların yerlerinin değişmesi sonuçları değişmiş midir? Tabii ki ne diyoruz? Değişmedi. Sonuç değişmedi. Peki bu neyle açıklıyoruz? Diyoruz ki toplamada değişme özelliği vardır. Toplamada değişme özelliği vardır diyoruz. Peki geldik çarpma kısmına. Diyor ki 3 kök 5 ile eksi kök 5 çarp. Bir kere önce işareti yazalım. Eksi. Burası ne yapar? Kök 5 ile kök 5'in çarpımı ne yapacaktır? 5. Önünde 3 ile 5 çarptım. Eksi 15. Hocam gene yerlerini değiştirdi. İşaret gene eksi. Kök 5 ile kök 5'in çarpımı. Hadi daha demin hızlı yaptık. Şimdi yavaş yapalım gençler. Kök 25. Buradan ne gelir? 5. Hanimiş bir de 3'üm dışarıda. Çarptım eksi 15. Alta geldim. 1 bölü 3 ile eksi 2'yi çarptım. İşaretim eksi. Üstler bunun bir hatırlıyorsunuz paydamız 1'dir arkadaşlar. Eksi 2 bölü 3'tür. Gene aynısı, yerlerini değiştirdim. Paydan 1. Üstler üstte, alt altla çarpıldı. Geldik buraya. Eksi 2 kök 6 eksi 2. Bir kere eksi ile eksinin çarpımı. Önce işareti hallettim. Artı oldu. Dışarıdakileri çarpıyorum. Dışarıda bir 2'm var. 6 ile 10'u çarptım. Kök 12 oldu. 2 kök 12. Dışarı çıkarmayalım. Böyle kalsın. Gene eksi ile eksiyi çarptım. Artı. 2 dışarıda. Bu da kök 12. Peki buradan ne anlıyoruz kıymetli insanlar? Burada diyoruz ki sonuç değişti mi? Tabii ki değişmedi. Ne anlıyoruz? Çarpmada değişme özelliği vardır. Çarpmada değişme özelliği vardır diyoruz. Tablo bile hallettik. Geldik. Gene bir tablomuz var. Gene bir toplama çıkarmamız söz konusu. Gene bir çizgimi attım ve maviye aldım. Diyor ki önce ne yapıyoruz? Parantez işleri. Aslında aradaki işaret toplamaysa bir önemi yok aradakinin önce parantez yapmanın ama usul onu gerektirir. Önce parantez içi. Gençler parantez içini topladım. Buradan ne geldi? 3 kök 5. Bir 3 kök 5 de burada var. Toplam kaç oldu? 6 kök 5. Hocam soldaki sağdakinin farkı ne? Dikkat ederseniz hop hop. Yerlerini değiştirdik mi gene? Yerlerini değiştirdik. Burada parantezlerin yerleri değişti o zaman. Burayı gene topladım. Bura ne yaptı? 4 kök 5. Burada ne var? 2 kök 5 topladım. Gene 6 kök 5 oldu. Sonuç değişti mi? Değişmedi. Peki buraya geliyorum. Önce parantez içi 3 kök 6'dan eksi 2 kök 5 çıkarttım. Hanimiş 1.1. 2.1 ile topladım. Hanimiş 3.2. Peki gene parantezlerin yerleri. Hocam önce burayı yapar mısın? 5.7 eksi 2.5. Cevabımız gene ne çıktı? 3.2. Arkadaşlar toplamada sonuçlar değişti mi? Değişmedi. Peki değişmemesinin sebebi o zaman diyoruz ki toplamada birleşme özelliği vardır. Yani bunları aslında şu an amelilik yapıyorum ama yeni MEB kitabının maalesef çaresiz özelliklerinden bir tanesi de bu arkadaşlar. Yoksa bunları zaten ilkokulda da anlatıyorlar. Yani değişme özelliği. Geldik ama sınavlarda tahminim gençler 12'ye geçtiğinizde bu sorularla ilgili hiçbir daha karşınıza bu tip yok var mıymış tartışınız bir soru gelmeyecek. Geldik buraya. Önce gençler çarpma parantez içini yapıyorum. Hocam 2 duruyor. Kök 5 ile kök 5 sen daha demin çarptın hocam. Kök 25'te buradan 5 geldi. Buradan da 3 kök 5. Dışarıyı çarpıyorum. 30 kök 5 yapmış oldum. Buraya geldim. Gene kök 5 ile kök 5 çarptım 5. 3 ile 5 çarptım 15 çarpı 2 kök 5. Cevap gene 30 kök 5. Sonuç değişti mi? Gene değişmedi. Peki buraya yapıyorum. 0.5 ile 4'ü çarptım. Değerli dostlar 2. 2,5 ile 2'yi çarptım. Cevap kaç çıktı? 5. Buraya geldim. 2,5 ile 0.5. Ya bunu da şöyle yapalım. Hani siz de yorulmayın. Buraya diyorum ki 2,5 ne demek? 5'in yarısı. 0.5 ne demek? 1'in yarısı çarpı 4. 2 kere 2 4 yapar götürdü. Cevap gene ne çıktı? 5. O zaman diyoruz ki çarpmada da sonucumuz değişmedi. O zaman gene çarpmanın birleşme özelliği vardır. Çarpmanın birleşme özelliği vardır diyoruz.
Geldik tablo 3'e. Değerli insanlar, saygıdeğer öğrenciler, gene geldik bir tabloyla karşınızdayız. Gene doldurunuz diyor. Keşke hep böyle sorular çıksa da biz de uğraşmasak. 3 kök 5 ile bir sayıyı toplamış, sonuç 3 kök 5 çıkmış. Hocam sen 3 kök 5'e bir şey ekliyorsun, sonuç değişmiyor. O zaman burada nedir bu? Sıfırdır. Peki aynısı burada da söz konusu. Hocam sen eksi 2.4'e bir şey ekliyorsun, sonuç değişmiyor. Sıfırdır. O zaman bura 0 oldu. Aynı şeyler dikkat edin vardır. O zaman diyoruz ki toplamada 0 etkisiz elemandır. Toplamada 0 etkisiz elemandır. Çarpmaya geldik. Abi sen eksi kök 7 ile bir şeyi çarpıyorsun ama sonucun değişmiyor. O zaman burası ne olacaktır? 1. Yerlerini değiştir. Hiçbir şey değişmez. Amelelik. 1 eksi 1 bölü 3 gene 1. Hiçbir şey değişmez. Gene bir değişmez. O zaman diyoruz ki çarpmada 1 etkisiz elemandır. Gördüğünüz gibi bir etkisiz elemandır diyoruz. Bu arada buraya da 1 yazmayı unutmayalım. Geldik yeni bir heyecan, yeni bir aşka. Diyor ki toplama işleminde güzel. Kök 5 ile onun eksilisini topladın. Sonuç ne geldi? 0. Peki buraya geldim. Eksi 2.4 ile 2.4 topladım. 0. A ile eksilisini topladım. 0. Yerlerini değiştirdim. Gene 0 oldu. O zaman diyorum ki arkadaşlar bir sayının toplamada şöyle bir şey yapalım. Toplamada bir sayının tersi, yani toplamaya göre tersi arkadaşlar, o sayının eksilisidir. Yani A sayısının toplamaya göre tersi eksi A'dır arkadaşlar. Peki çarpmaya geldik. Bakıyoruz. Kök 5 1 bölü kök 5 cevabımız götürdüğü için tam tersleriyle çarpmış 1 oldu. A'nın 0 olmamasını güzel eklemiş hemen. Cevap 1 oldu. O zaman diyoruz ki bir sayının gene çarpmaya göre tersi bölmedir arkadaşlar. 1 bölü A'dır. Bir sayının çarpmaya göre tersi 1 bölü A'dır. A sayısının diyebiliriz. A sayısının çarpmaya göre tersi 1 bölü A'dır. Ve tersiyle çarpıldığı zaman sonuç 1 çıkar. Ama burada önemli bir bilgi var. Her sayının, her reel sayının çarpmaya göre tersi yoktur. 0 hariç. Yani sadece 0'ın çarpmaya göre bir tersi yoktur kıymetli dostlar. Geldik.
Diyor ki gene aynı mantıkta ama bu sefer çarpma var. Arkadaşlar bir sayıyı sıfırla çarptığınız zaman sonuç ne olur? 0. 0. Yerlerini değiştir. Hiçbir şey olmaz. Yerlerini değiştir. Hiçbir şey olmaz. O zaman diyoruz ki sıfır sayısı çarpma işleminde yutan elemandır. 5 0 0 yaz A1'e 0, A1'e 0, A1'e 0, A1'e 0 arkadaşlar. Bu arada sonuçlar değişmiyor. Yerlerini değiştirdiğiniz zaman. Bunu da geçtik. Geldik buraya, gerçel sayılar kümesinde M ve N iki farklı sayıyı seçerek aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz diyor. Bulalım. M'ye ne yazayım? Ne istiyorsunuz gençler? 4 olur. 4 yazdık. N'ye ne yazalım? 10'a 1 yazalım. Kocaeli olsun. 41. Sevdiğimiz bir ilimiz arkadaşlar o da. Toplama işlemi yapıyorum. 3 parantezinde 4 artı 1. Cevap kaç çıktı? 15. Hocam bir de böyle yap. Dağıtarak yap diyor. 3 çarpı 4 artı 3 çarpı 1. 12 artı 3'ten cevap gene 15 çıktı. Peki buraya ne yapalım arkadaşlar? Buraya da bakıyoruz. M'ye ne sayısını verelim? 4. N'ye ne sayısını verelim? 9. O da 49 olsun. Geliyoruz buraya. 3 çarpı 4 eksi 9 çarpı 2. 12'den 9 çıktı. Cevap kaç çıkacaktır? 6. Peki buraya geldim. 6 çarpı 4 eksi 2 çarpı 9. 24'ten 18 çıktı. Bu da 6. Gördüğünüz gibi arkadaşlar verdiğim değerlerle sonuçların her satırı kendi içinde olacak şekilde karşılaştırınız diyor. Karşılaştırdığım zaman dikkat ederseniz birinci sütun da iki ifadeyi birini dağıtarak yapmış. Yani şöyle 3M 3N yaparak altta yapmış ama sonuçlar değişmedi. Geldik 7 numaralı soruya. Gözlemlerinizden yararlanarak gerçel sayılarda hangi işlem özelliklerinin değişme, birleşme, dağılma, ters eleman, birim eleman, etkisiz eleman, yutan eleman vardır? Tam sayılar ve rasyonel sayılarda 4 işlem özellik dikkat alarak gerçel sayılarda 4 işlem olanları sözel olarak ifade ediniz diyoruz. Arkadaşlar aslında daha demin hepsini ifade ettim. Hepsini ifade ettim. Şuraya bir daha söyleyeyim. 7 numaralı soru için söyleyeyim. Ben aslında hepsini yazdım. Ne diyoruz? Hocam burada ne var? Aslında burada bir önceki soruda da dağılma özelliğini kullandı. Fark ettiniz mi? 3'ü dağıtarak altta yaptı ve sonuç değişmedi. Buraya geldim. Diyor ki gözlemlerimizden yararlanarak ne oldu? Toplamada değişme özelliği var mı? Var. Birleşme özelliği var mı? Var. Dağılma özelliği var mı?
Var. Gördüğünüz gibi. Ters eleman. Ters eleman neydi arkadaşlar? Bir sayı A ise tersi ne oluyordu? Çıkarma oluyordu. Birim eleman neydi? Birim eleman. Birim elemanın orada ne vardı ki? Orada bir birim elemanımız yok. Etkisiz eleman neydi toplamada? Toplamada etkisiz eleman kimdi? Sıfırdı. Yutan elemanımız var mı toplamada? Tabii ki yoktu. Geldik çarpmada neylerimiz vardı gençler? Çarpmada değişme özelliği vardı. Dikkat ederseniz. Birleşme özelliğini kullandık gene. Dağılma özelliğini dikkat ederseniz yapmadık. Çünkü zaten hepsi çarpım durumundaysa yapamamıştık. Ters eleman sıfır hariç bu arada. Sıfır hariç. Her sayının çarpmaya göre tersi bölmeydi. 1 bölü A oldu. Etkisiz eleman çarpmada etkisiz eleman kimdi arkadaşlar? O da 1'e eşitti. Geldik. Elde ettiğiniz özelliklerden yararlanarak iki cebirsel ifadenin çarpımının sıfıra eşit olması durumunda çarpılan cebirsel ifadelerden ilgili çıkarımımızı örnek vererek açıklayınız. Açıklayalım. 8 numaralı sorumuzu şöyle yapıyorum. Diyorum ki bir sayımın birisi 4 olsun. Biri de 0 olması lazım ki sonucun 0'a eşit olması lazım ve sonuç 0'dır. O zaman diyorum ki iki ifade çarpılıyorsa iki ifadenin çarpımının sonucu 0 ise sayılardan en az biri kesinlikle sıfırdır. Bir daha söylüyoruz. İki ifadenin çarpımının sonucu 0 ise sayılardan en az biri kesinlikle sıfırdır arkadaşlar. Örnek gerçel sayılarda çıkarma ve bölme işlemlerinin sahip olduğu ya da olmadığı işlem özelliklerini örnekteki gibi belirleyiniz diyor. O zaman biz bunda bölme çıkarma işleminde şöyle diyebilir miyim? 4 eksi örneğin 7. Kalem değiştiriyorum. Çıkarma için yapayım. Bunun sonucu nedir arkadaşlar? Eksi 3. Peki 7 ile 4'ün yerini değiştirelim. 7 eksi 4. Bunun sonucu nedir? 3. Gördünüz mü? Sonuç değişti mi? O zaman çıkarmada ben şöyle bir şey diyebilir miyim? Çıkarmada değişme özelliğimiz var mıdır? Yoktur. Gördüğünüz gibi. Peki parantez önemli midir? Birleşmeyi yapalım buradan. 4 eksi 7 artı 3. Peki bu sefer ben böyle bir şey yapsam 4 Artı 7 eksi 3 yapsam. Yani önce bunları işleme tabi tutup 3'ü çıkarsam olur mu? Buraya baktığınız zaman burası 10'dan eksi 6. Buraya baktığınız zaman burası kaç gelecektir o zaman? 8. Sonuçlar farklı çıktı mı? Çıktı. O zaman diyoruz ki biz çıkarmada da gene birleşme özelliğini ne yapamayız? Kullanamayız diyoruz. Evet, geçtik arkadaşlar. Şimdilik bu bilgileri verdik. Diğerlerini de aynı şekilde kendiniz çıkarabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlık ve esenlikle kalın diyoruz.